Var tabii ki. Mesela bir tanesini hemen göstermek istiyorum. Ee, bence çok şık oldu. Ee, her kadının dolabında olması gereken bir parça. Ee, çok şık. Her, hem spor hem klasik, her şeyle uyum sağlayabilecek, her renginin yapılabileceği e, çok şık bir çanta. E, bunu sevgili Arzu yapmıştı ilk, Arzuhan. E, biz de ondan esinlendik. İspinin siyahıyla böyle bir çanta yaptık. Şu anda içi boş. E, ama dolduğu zaman çok güzel olacak. Şöyle de göstermek istiyorum. Tabii şu an bu üstümdekiyle pek uyumlu olmadı ama.
Ne o yine de gözüküyor şeyde.
Ha, siyah çünkü zaten aslında her şeyle uyumlu olan. Şöyle üstten de gösterelim.
Hı hı. Duruşu çok güzel oldu.
Sapımızı. Çok çok şık.
Evet.
Yani biz bu sapla da çok beğendik bunu. Çok yakıştı.
Evet.
Zerrin ablacığım ellerine sağlık.
<laughs> Teşekkürler.
İyi günlerde kullanılsın.
Nesrin Hanım ellerine sağlık demiş hırka için.
Teşekkürler.
Ee, Hatice Hanım harikasınız. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Kalpler, beğeniler. Ee, Şehriban Hanım her zamanki gibi harikasın Zeynep'ciğim demiş.
Sağ ol canım.
Ee, Arzu Hanım, Arzu Cellat ellerine sağlık. Çok yakışmış.
Çok teşekkürler.
Ee, Aslı Hanım şahane, hatta ötesi çok şıksınız demiş. Çok beğenilmiş.
Çok teşekkür ederim. Çok